Abi sunucunun ikinci gününden herkese selamlar. Sabah kalkıp hesapları ayarlayıp koydum. Ee, dün geceden koyacaktım da hem otomatik av yoktu çoğu hesapta. Hem de yani çarların yarısı öldü, şehirde başladı, yarısını oyundan attı falan. Gece çok verimsiz oldu yani. O yüzden şu an böyle sekiz tane karakterimi koydum. Bu arada seviyeye bağlı da kasıyorum. Şu Pujo karakterinin hemen bir otuz level olması lazım. Bugün balıkçılığa falan katılırız. Bir yandan ikinci günün tombalalarını oynayacağım. Onu da gösteririm. Dostlar selamlar. Küçük ekranda şu anda bu çarları kasmaya devam ediyorum. Şöyle tombalanın hasılatını göstermek istedim. Bugün bir şimşek, bir buz tılsımı, iki tane ay taşı var. Şöyle yakut, beceri kitabı, seçim sandığı, çok ep olmayan bir hesabıma çıkmıştı. Ödül geçemedim fazla. Pet kitabı sandığı bir tane de. Şöyle dört tane de istiridye var. Bunları da aldım, indirdim. Bugünün hasılatı da burası. Bir önceki günden de zaten bunlar vardı. Abi geceden hesabı kasamadığım için oyundan attı sürekli. E, şu ana kaldı. Şu anda balık etkinliği var. iki saati bitti. Yani yarısı bitti aslında ama bu hesabı otuz level yeni yapabildim. Yine de gidip bir iki saat balık tutayım ben bununla. Abi balık tutmaya geldim. İlk attığımda da yavi yengeci çıktı ama e, gelmedi maalesef. <laughs> Yani bir de sıfırla başladık. Ben biraz balık tutayım. Yine bakalım bir şeyler kasarsam gösteririm. Abi bir buçuk saat var tam evente. Bir on dakika oldu tutuyorum. Şöyle bir tane yabi tuttum hemen, onu da göstereyim dedim. Şu an yabilerde üç M falan olması lazım. App kuponu iki M. O tarz bir piyasası var. Bir de şöyle altın ton balığı geldi. Serbest bırak diyelim abi. Çok güzel. Bir buçuk saatim vardı dediğim gibi. Şimdi bir saati de şöyle bonusla tutarız. Bakalım en son sonucu gösteririm. Abi selamlar. Şöyle bir saatlik, e, altın ton balığı bonusu süresince balığı tuttum. Şöyle sonucu da göstereyim. İki tane yabi var. Bir tane altın sudak balığı tuttuk. Şöyle de toplamda dört yüz altmış parça kasabildim. E, bu eventlik bu kadar oldu abi. Biraz eksik tuttuk. Az katıldık ama yani en az bir iki üç katı tutabilmemiz lazımdı. Hesabın kasılması çok aksadı abi. O yüzden bu eventlik bu kadar oldu. Ben şimdi gideyim bunları yan çarıma vermeyi düşünüyorum. Yan çarımda oynayacağım. Tecrübe çıktığı için onu da kasmış oluruz bir yandan. Abi şöyle yan karakterime girdim. dört yüz seksen beş parçam var şu anda. Event'in bitmesine de yirmi dört dakika var. Ben bunların hepsini oynayayım, sonuca bakalım. Çok bir şey gelmeyecek ama olsun abi, katılmış olduk. Abi hepsini oynadım geldim. Karakterim de on yedi seviye oldu ve bunu da otuz atmamız kolaylaştı. Tam elli bir açımlık kasmışız. Büyük sandık çok az çıktı abi ama küçük de az çıktı. Yani kötü bir oynayış gibi olmuş ya. Bu kadar beklemiyordum. Ya da kötü demeyelim de dengeli diyelim. Dengeli bir oynayış olmuş abi. Az sonra bunların da pazar fiyatlarına bakarım. Açabiliriz çünkü kutsama küresi, arttırma kağıdı vesaire çıkabilir. Bir bakayım onun kıyasını yapıp gelirim. Az önce balığın hasılatını göstermiştim. Şöyle bu çarın da tombalasından bir aytaşı çıkmış. Bunu atlamışım. Abi şöyle balık etkinliğinden gelen değerli balıkları da şu iki tane yabi, bir ızgara altın sudak, Ee, şunlar var bir de dümenden. Ay taşı da üstüne kalmıştı, onu da alayım. Şu ay taşlarını ben şu anda e, stoklamaya devam edeceğim. İleride ben değerleneceğini düşünüyorum. Şu an iki buçuk eme falan atmışlar. Bence daha çok edecektir onlar. Onun dışında abi şöyle dünden on sekiz tane hep kuponumuz var. Pazarıma da hiç bakmadım bu arada. Bütün gün e, çarlarla uğraşıyordum bir yandan balık falan derken. Abi yedi M iki yüz K'lık bir satış olmuş. Abi bu yirmi X bonuslu bir kalkanımız vardı. altı M'e sattık onu da. Yani üç tane hep kuponu parası yapıyor abi. Şunu hemen üstüme alayım ben. Abi şöyle pazar hesabımızın da nickini alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Mekanıma da geldim. Hızlıca satmaya çalışıp kuracağım itemler şurada abi. Hepsini pazarıma ekleyeceğim az sonra. Tombala hasılatını şimdilik böyle koydum. Bir yandan da topladığımız elli epleri buraya yerleştirdim. Biraz motivasyon olsun. <laughs> Bir de abi acil nakite ihtiyacı olur, bir item görürüz falan. Hemen bunu satıp alırız veya toplu tekliflerde kullanırız. Çar bu arada çok yavaş hareket ediyor. Bir tane şöyle zırhlı panda, buna da alacağım ben. Kaşmir paketini de unutmuşum, aldım geldim. Pazarımızı kuralım. Abi kurduğumuz yabiler ve altın sudak çok seri bir şekilde satıldı. Şöyle on iki M'imiz var. Ne alabiliriz diye ben biraz bakınmaya başlayayım. Şöyle nakiti değerlendirmek için dört beş efsun kendimiz yapmak için şunu mu alsak? üç efsun ekli üç M abi. Şunu alayım ben. Balık sandıklarını da açmaya karar verdim bu arada. Balık sandıklarını açtığımızda arttırma kağıdı ve kutsama küresi çıkar diye düşünüyorum. Toplamda üç yüz elli K vererek de karakterime şöyle kostüm seti çektim. on dört günlük. Birazcık da şekil görünelim. Abi alacak farklı bir item de bulamadım. Şöyle üç tane elli kuponu iki M'den satışa koyalım. Ee, bunlar satıldığında, ki zaten hemen satılıyor böyle. Bir yank altına kursanız da beklemiyorsunuz. Envanter genişletmede indirim vardı. Abi bu da. seksen birli bir envanter genişletme almak istiyorum. Bunu da bu arada kar etmek için alıyorum. Hani muhtemelen kendim kullanmayacağım ya da bakarım ileride belki kullanırım da. Şöyle bir tane on iki buçuk M'den aldım abi. Bugün balık etkinliğimize de katıldık. Şu anda da e, hala bu ilk sekizli partiyi kasıyorum abi E T P çarlarını. Henüz otuz level olmadılar. Çok uzun sürüyor. İkinci köyde bıraktım. Otomatik avda takılıyorlar kendi hallerinde. Ben de ne yapsam ne etsem diye düşündüm. Ee, çok pazar yapacak, ticaret yapacak bir nakitimiz de yok. Bu arada bir tane canavarlı binek de almak istiyorum. Bir tane şundan alayım. Abi birinci köy canavarımız hazır şöyle. Bineğimiz de var. Bir de girelim şöyle oyun görevlerinden. Ork kasabını alalım abi. Şöyle bomba gibi geliyoruz valla. Abi ilk metnimi de buldum. Savaş metni. Şöyle metin patladı. Beceri kitabımız var. Kurt Nefesi B K. Sunucunun üçüncü gününden selamlar. Pazar günü. Ee, şöyle E T P çarlarını kasmaya devam ediyorum. Böyle bırakıyorum otomatik hava sekiz hesap. biri otuz olunca direkt yan çarına girip getiriyorum. Böyle böyle şu an ikinci setler falan bitiyor gibi. Durum vaziyet böyle. Bir de bir yandan yine tombalaları oynayayım ben. Abi bugün tombala bayağı kesat çıktı. Şöyle sadece şu potlarımız var. Ay taşı bir tane çıktı.
Farklı da hiçbir şey çıkmadı abi. Şöyle bir tane zen var. Bir de beceri kitabı sandığı var. Bugünlük bu kadar olur abi. Böyle dün zaten ikişer tane tılsım falan almıştık. Bir de dün B K farmı yapmıştık. Ee, hiç değerli bir şey çıkmadı ama bunları da üç beş demeden pazara atayım ben. Beyler selamlar. Şöyle geldim. Ee, bir arkadaş ateşli bir kaplan plaka satıyordu ama pek indirim yapası yok. Şu app kuponlarını hemen satılsın diye attım. Abi şöyle app kuponları satıldı. Şöyle şunların da parasını alalım hemen. Zırhı göstermek istiyorum hemen. Vallahi hiç kaçırmak istemedim. Şöyle bin beş yüz E P on beş ateş beş E P absorbe. Hayırlı uğurlu olsun abi. Abi E T P çarları falan derken bir ara vermiştik. Ben tekrardan geldim çöpçülüğüme. Şu anda da, e, app kuponları iki buçuk M falan o civarlarda. iki buçuk üç M. Vallahi gidelim gelirim. bir iki turda zaten bir tane app kuponu çıkıyor. Yavaş yavaş hesabı dizmeye başlayacağım. Şöyle katlık güzel bir bedensel dizelim abi. Onun için uğraşıyorum. Bakalım ben yine sonucu gösteririm. Abi örümcek hala çok canlıydı baktım. E şöyle bir M üç yüz K param vardı. Binekten bile inemiyorum. Doldurdum üstümü. Hepsini bir satayım ben, bir tekrar geleyim. Sattım her şeyi. bir M altı yüz K toplamışız. Ben buna biraz daha devam edeyim. Hazır böyle örümcek sakinken parayı da hemen değerlendirelim. Şöyle bir app kuponu da beraber alalım. Şu fake'tir büyük ihtimalle. iki buçuk M'den şunu da alalım. Alamıyoruz abi. Çok hızlılar ya. Pirana gibiler valla. Şöyle bir tane de app kuponu aldık. Bunu da depoya atayım. Ben bir turda hemen çıkayım örümceğe. Hala hasılatımız duruyor abi. Hiçbir şey satmadım henüz. Bir tek şunu aldık işte. on M'e bunu almak için de dört tane app kuponu sattım. Ben bir tur daha topladım. Arkadaşım da şöyle topladığı itemleri veriyor. Şöyle iki M'de ondan çıkmış. Çöpçülüğe devam abi. Çok güzel. iki M üç yüz K bu fake mi? Aldık abi. Bir tane daha aldık. Şu an zırhı bedava getiriyoruz vallahi. üç dört turda hemen on M kasıyoruz. Biz buna bugün devam edelim. Hazır app bu kadar ucuzken yangın değeri yüksek yani. Şöyle aldım. Bedavaya gelmiş olacak abi, şimdi uğraşıyoruz bakalım. Abi toplam üç turluk böyle iki tur arkadaşım bir tur ben git gel yaptık gibi. Şöyle iki tane daha ip kupon almak istiyorum hemen. Hangisini alacağız abi? Şunu. Şöyle iki tane daha ip kuponu aldık. Harika gidiyor şu anda. Abi saymadım kaç tur oldu diye ama hala devam ediyoruz. Tam iki yüz yetmiş sekiz K param var. Bir de satayım hepsini tekrar görelim. Abi her şeyi sattım. bir M dokuz yüz seksen üç K paramız oldu. Tur başı bir nokta altı M almaya başladık. İnanılmaz güzel. Abi çöp toplamaya devam ediyorum. Yerden bir tane de deniz kızı sandığı buldum şöyle. Bu da en son bir M'di. Bakarız fiyatına. Çok güzel oldu. Beyler üç M yedi yüz yirmi K paramız vardı. Şöyle ejderha kükremesi kitapları da buldum katta. Bir yandan şurası var. Bir de şu deniz kızı sandığına bakacağız. Şurayı da bir satayım. Büyük ihtimalle iki tane daha kuponu alırız. Çok rahat gibi görünüyor. Abi her şeyi sattım. Bu sefer de bir M sekiz yüz K çıkmış. Ee, app kuponları iki üç yüz en son. Gideyim hemen iki tane daha app kupon alayım ben. Şunları da pazara sallayalım.
Kutsama kağıdı da birikiyor bu arada. Dünden de var. Bir on on beş tane olmuştur. Onları da en son artık toplu gösteririm. Şöyle hemen iki tane daha ip kuponu alıyorum. iki M yüz K'ya düşmüş. Neredeyse tur başı bir app kuponu alıyorum. Aynı şekilde devam ediyor sunucunun ilk günü gibi. O yüzden harika, keyifli ilerliyor. Ben bugün yapabildiğim kadar çöpçülüğe devam edeceğim. Şöyle bir de deniz kızı sandıklarına bakalım. üç M'den atayım ben de bunu. Anahtarları ne kadar acaba? yüz K'ymış. Şunu da atayım ben, geliyorum abi. üç M inanılmaz güzel para. Abi dedim bunu satacağım ama açayım bir şansımı deneyeyim. Karbon fiber alırsak ona katlarız parayı vallahi. Şöyle bakalım. Çıkmadı abi. Abi şöyle arkadaşım da hemen bir turu geldi sattı. bir M dokuz yüz K'da oradan var. Şuna da gideyim ben, bir tane daha kupon alayım öyle geleyim. Abi bir tur daha gittim geldim. iki M oldu. Bir de deniz kızı sandığı bulduğum yerde tekrardan. Şöyle bir bakalım şimdi ne kadar olmuş. Şu iki buçuk M'e ben de atayım. Bu sefer açmayacağım abi, <laughs> gerek yok. Dünkü kayıtta da bileziğe üç Efsun demiştim. iki Efsun ama yedi M'den atayım. Pazarda benzerleri sekiz dokuz M. Giderse gider. Şu da giderse bir app kuponu daha alırız böyle. Hatta canlı canlı satıldı. Şu deniz kızı sandığın da parasını üstüme alayım. Bakalım bir app kuponu kaç tane alabiliyoruz. iki M yüz yirmi dokuz K. Şöyle iki tane daha aldım. Çok güzel gidiyor abi. Devam edelim. Abi bir tur daha geldim. Böyle hepsini gösteriyorum ama belki hızlandırırım. Şunu da satayım, geleyim tekrar karşınıza. Üstümdekileri sattım abi. üç M yedi yüz K var. Şöyle bir de pazarda satış gördüm. Şu ejderha kükremesi kılavuzu vardı. üç yüz doksan beş K'dan satılmış. Beyler geldim. Bir tane alabildim. Diğer B K falan satılmadı henüz. Toplamda şöyle on bir oldu. Arkadaşım getirecek şimdi. Onunla da bir tane alırız. Direkt on iki tane falan hep kuponu kastık şu anda. Daha da devam edeceğiz gibi abi, bakalım.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud, it's music till the wick burns out. Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Shh. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Abi selamlar. Bir süredir de e, kayıt almadan farm yapıyordum. Şöyle yerden beşgen kalkan aldım ve sersemlik geldi. Ya sonunda düştü abi. İki gündür, üç gündür çöpçülük yapıyorum ve sürekli hani bu e, satmalık itemler dışında da tüm itemleri alıp kontrol ediyorum. Ya sonunda düşürdük yani, güzel bir şey.
Content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Abi saat şu an gece on iki oluyor. Artık son turum diyebilirim. Yarın iş var. Güzel bir hafta sonu geçirdik. Şöyle son kez şunları da satıp karşınıza geliyorum. Pazara da geldim abi. Üstümdekileri sattım. iki M yüz elli K'mız var. Böyle bakalım hep kuponları birazcık zamlanmıştır herhalde derken yetiyor mu şuna? Vallahi yetti. <laughs> Son bir tane de aldık. Çok güzel oldu. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Pazarda bir satış vardı. Ee, birkaç B K satıldı sanırım. Bir de beceri kitabı seçim sandıkları vardı. Onları bir yüzden atmıştım. Ha, sadece onlar satılmış şu anda. B K'ların parasını almıştım abi. Şöyle iki iki yüz var. Hatta bir tane de buna hep kupon alalım. Şunu alırsam çok iyi olur. Tamam. Evet abi şimdi şöyle geldim. Ee, karşınızda bütün kastığımız app kuponları burada. Şunu zaten ilk videomda göstermiştim. Toplamda on sekiz tane app kuponu kasmıştık. Yaklaşık üç dört tane satarak, e, şöyle bir zırh almıştım. Event hesabı yapmayı düşünüyorum bir tane katlık. bir buçuk K P on beş ateş, beş D P absorbesi var. Efsun'u çok beğendim. Bir de düşük level olması daha iyi. Çünkü çarı sıfırdan kasacağız. Onun dışında seksen birli envanter genişletme aldık. E, şunları ilk gün kasmıştık on sekiz tane, üzerine balık vesaire derken yabi falan sattık. Yine birazcık farm yaptık. Bunları da tamamladık abi. Onun dışında şurası tamamen tombala hasılatı. Bunları ayrı tutuyorum abi. Henüz hiçbir şey dahil etmedim. Bir de şöyle yapalım hatta, şu beceri kitabı sandığın da tombaladan çıktığı için bunu da buraya ekliyorum abi. Şöyle tombala hasılatı olarak kalsın. Abi bugün bunların hepsini bugün kastık. Sadece örümcek zindanına gidip yere düşen itemleri alıp satıcıya satarak kastığımız app kuponları. Toplamda yirmi yedi tane app kuponu kasmışız. Abi inanılmaz güzel bir sayı. Bu sunucuda şu an iki M iki yüz K gibi bir fiyatı var. Yani Ruby Charon'da oynuyorum ben. Şu an app kuponu üç won. Yani hani tabii yeni sunucu vesaire derken bu fiyatları gör. Normalde iki won falandı. Ya bire yüz gibi bir oran var şu anda. Takaslamak istesek yüz yüz elli won'dan çok daha fazla itemimiz var elimizde. Ee, ve bunu düşününce sadece, e, çok az app'le yaptık abi. Sadece bir tane şu var, zırhlı panda. Bir de geçit bileti aldık. Yani yüz app gibi bir, e, rakama yaptık. Arkadaşım da destek oldu tabii. İki hesap yaptık gibi ama ya bunu tek hesapta yapıyor olsanız çok daha güzel yapardınız. Biraz böyle zamana yaya yaptık. Birazcık arkadan E T P çarları falan kasıyorum çünkü. Abi onun dışında çok daha fazla kasabilirdik dediğim gibi. Çok ara vere vere yaptım. Şuradan da göstereyim. Bu hesabı yeni almıştım. E, dokuz tane geçit bileti kalmış. E, toplamda, e, on beş on altı tur girip çöp toplamışım sadece abi bu hesapta. Yan karakterde de bir o kadar vardır. Hani on beş yirmi diyelim.
E, yirmi beş otuz turda yani şu geçit biletine verdiğiniz elli dokuz hep bir de şu var abi. yüz yüz elli E P yapabileceğiniz harika bir farmdı. Abi bir de dediğim gibi çok daha fazlasını kasabilirdik. Bugün akşam saatlerinde bir de deprem oldu. Bu sırada hani evden falan da çıktık böyle genel. Buradan da hisseden varsa geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum abi. Ara vere vere yaptık dediğim gibi ama inanılmaz güzel bir rakam. Ha şöyle bir tane de sersemlik kalkanımız var. Bu da yaklaşık e, dört beş app kuponu eder. Abi şimdilik böyle videoyu da muhtemelen editleyip yarın akşam paylaşırım. Yani siz bunu pazartesi akşam izliyor olursunuz. Sadece üç günde hiç beklemiyordum ben app'siz girerek bu kadar fazla kasabileceğimizi. Bakalım abi ilerleyen günlerde bir katlık çar dizmeyi de düşünüyorum. Dediğim gibi eventlik vesaire dizeriz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkürler.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Some days.